Merhabalar, Melekçe Lezzetlere hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aylarca bozulmadan kalan karışık turşu tarifi yapacağız arkadaşlar. Bunun için elimizde ne varsa o malzemeleri güzelce temizleyip istediğimiz irilikte doğrayalım. Ve büyükçe bir leğenin içinde hepsini beraber buluşturalım. Benim öyle büyük leğenim olmadığı için birkaç leğende birleştirmeye çalıştım gördüğünüz gibi. Destek için abone olur musunuz? Üzerine sirkemizi, tuzumuzu ekleyelim. Ee, böyle çok üzmeden, ezmeden hafifçe ovarak, yani sebzeleri çok fazla birbirine katmadan ovarak şöyle birbirine karıştıralım arkadaşlar. Ve bu şekilde bir gece beklerse çok güzel oluyor arkadaşlar. Kendi suyunda e, hafifçe yumuşuyor. Ve diğerlerinden gerçekten çok farklı bir turşu tarifi. Kütür kütür oluyor arkadaşlar. İçindeki bütün malzemeler hani biraz yumuşamış gibi olsa da o kadar çıtır çıtır oluyor ki anlatamam size. Bu şekilde yaptığımız için hem yumuşacık olduğu için çok daha fazla malzeme alıyor o kavanozlarım. Ve aralarında hava kalmıyor arkadaşlar. Biraz daha fazla sıkıştırınca çok daha güzel oluyor. Ve aralarına sarımsak da attım. Sarımsakları ortadan ikiye üçe böldüm çok büyükse. Küçükse ikiye böldüm arkadaşlar. Bunun gibi ve içinde biriken suyunu kavanozlara koydum. İkinci kavanozumu da kırmızı pancar doğradım bir adet küp küp. Ee, pes pembe oluyor suyu arkadaşlar ve içilisi suyu o kadar lezzetli oluyor ki anlatamam size. Çok güzel oluyor ve ben kendi suyunun yetmediği için içme suyu da koydum arkadaşlar. Üzerine defne yaprağı. Defne yaprağı olmazsa olmazımdır benim. Ve kapaklarım tam sıkışsın diye streç filmle şöyle bir sıkıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız zaman, hiç açmadığımız zaman aylarca kalabiliyor arkadaşlar. Kütür kütür kapağını açtığınızda muhteşem. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Harika oldu. Bir dahaki tarifimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.